Aynen ben kendim duydum ya. Öldürdün mü? Sen yaylaya çıktın mı, başkasını öldürttün mü? Sen sattın mı? Ben senden şüpheleniyorum. Öldürmüş olabilirsin dersin ama sattı, öldürttü, öldürdü, kovdu.
Ya tabii 3 yıl geçtiği için değil mi Suzan?
Hangisi?
Yani ha, ilk gün.
İlk gün abla, ilk gün. İlk gün tabii.
Ha, ilk gün bu kadar. Söyle Suzan.
Evet, ya ilk günde ya öldürmedim değilsin. Öldürmedinse ne ettin? Bir kattın mı diyeyim. Öldürmedinse sattın mı diyeyim. Sahiyse.
Ya kız ortada yok.
Ne ettin diyeyim. Nasıl gitti diyeyim. Sana tabii ki soru soracağım. Başkasına mı soracağım?
Şu sattın
Kız ortada yok, kız ortada yok.
Sen de olsan ben yanımda olsa sen de onu bana soracaksın.
kelimesine var ya böyle sattın diye var ya beynimden böyle ateş fışkırıyor. Kendimi zor tutuyorum ha.
Yani bak öldürdü kelimesine o kadar çok bozulmuyor. Para karşılığı verdin mi kelimesine bozuluyorsun. Haklısın, para karşılığı insan karısını neden verir yani, değil mi?
İşte diyen kendisine yakıştırsın abla.
Ona bozuluyorsun. Ben eşimi asla o şekilde, ama bana öldürdü desin, bana katil desin ama bana o kelimeyi kullanmasın.
Ben aklanırım abla bunlardan Allah'ın izniyle. Çünkü suçum yok benim.
Ha, anladım.
Ama o kelime çok ağrıma gidiyor bilsinler yani. Bir gün kendimi tutamazsam fena olur.
Niye para karşılığı sen vereceğini düşünüyorsun Savaş? Niye bunu yapsın?
Ha, şunun cevabını versin bakalım abla şimdi.
Ha?
Versin bakayım.
Niye para karşılığı versin ki Savaş karısını ya?
Tamam, bunun cevabını ver bakayım şimdi sen bize.
Ya Suzan versin bakayım, merak ettim gerçekten. Evet Suzancığım.
Ya işte sattın mı, kattın mı diye illahi soru soracağım. Ben mecburum sormaya
Adam illa çocuğun
Bir dakika, Kemal Bey
çocuğumun
hakkını arayacak, soracak
rica ediyorum.
hakkını aramaya.
ya.
Kemal Bey ikiniz aynı anda konuşuyorsunuz.
Nereye şey edeceğim sana?
Yok ablacığım bak.
Bir dakika, bir saniye, hiçbiriniz karışmıyor.
Haliyle adam gibi konuşacaksın sen de ne ettinse. Sen de kimden şüphelenirsen oraya asılacaksın.
Suzan. Hayır Suzan kocası iki çocuğunun annesine, ya iki çocuğu annesi Nuran'ı neden para karşılığı ya bir pavyona, bir eğlence mekanına, bir yere mi verdiğini düşünüyorsun?
Ha?
Niye versin karısını ya? Karısı ya çocukların annesi.
Ya başından def etmek mi istedi? Ne etti? Para karşılığı olmadıysa öldürdü. Öldürmediyse kattın mı?
Abla ben bir şey söylemiyorum bak bunlar.
Bitirsin.
Ne yaptın diye tabii ki soru sordum. Mecburum sormaya ya.
Ya soru sor da niye yani bu?
Ne yapacağım? Ta oturup ağlayacak, ağlayayım zaten.
Hayır ya.
Müdahale etmem gerekiyor.
Kemal Emre de aynısını dedi. O da sattı dedi. O da açıklasın o zaman para karşılığı sattı
Bir
Yine aynı şeyi
dedi.
dakika, bir saniye, bir dakika dursanıza Kemal Bey.
söyleyeyim. Ben çocuğumun hakkını
Niye sattı?
Öldürürüm o zaman.
aramakla mükellefim.
Yok.
Tamam, kabul ediyorum dediğini.
Para karşılığı sattı niye diyorsun yani?
Benim ne yapacağım, ne söyleyeceğim belli olur.
Kemal alın Suzan'ın sesini.
Ben canım yanıyor. Buna göstereceğiz birbirimize, merak etme.
Tamam. Şimdi abla para karşılığı sattı diyorlar ya.
Peki bir dursanız.
Tarihi izi
Çok özür dilerim ama tarihe önce altını, daha önce altın harfler yazılar.
altın harflerle yazmasam.
Şimdi kahramanlık yapmak
Hodri meydan.
Ben o çocuğu yolda bulup da size vermedim.
böyle yok.
Kanımı canımı döktüm de verdim.
Tehdit etmek yok.
Gerçekten ortaya çıkacak, sen merak etme.
Tehdit etmek yok.
Öyle sizin gibi abur cubur yalan makinesi değilim ben sizin gibi.
Getirsinler yalan makinesini.
Anan seni baban hasine yetiştirmiş.
Getirsinler.
Has yalan makinesi yetiştirmiş.
Kemal Bey beni dinliyor musunuz?
Yalan makinesine getirsinler, bağlasınlar. Yalan makinesine bağlasınlar.
Savaş.
Ben yine konuşurum.
Bir dakika.
Zaten yalan makinesi, ta makineye bağlanır mı?
Kemal Bey hem beni dinleyeceğini söyledin hem de dinlememeye devam ediyorsun.
Kızıyor kafam ya.
Bir dakika kızıyor da kullandığın kelimelere dikkat et.